Bir kimse Allah'ı dost etti, o zaman peygamberler de dost ona. Allah'ı dost etti, Allah'ın kitapları da dost ona. Allah'ı dost etti, Allah'ın velileri de dost ona. Allah'ı dost etti, o zaman müminler de ona dost. O zaman Allah'ı dost etti, dervişler de ona dost, sufiler de dost, Allah'ı zikredenler de dost. Ama yok, o Allah'ı zikredenleri bırakmış, Allah'a küfredenlerle hareket ediyor. O Allah'a dost olanları bırakmış, Allah'a düşman olanlarla beraber oluyor. Neredesin? Hangi yoldasın? Kiminlesin? Kiminlesin? Kimi sevdin? Kimin peşinden gittin? Kimi alkışladın? Kim sana hoş göründü? Kim sana tatlı göründü? Allah'ın dostları, müminler, peygamberler mi? Yoksa Allah'a düşmanlık edenler mi? Kim? Her gün dine küfredenlerle mi dostsun? Her gün peygambere sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine hakaret edenlerle mi dostsun? Sen kimle dostsun? Kimin peşinden gidiyorsun? Kim sana tatlı geliyor? Ona bak. Bakın, ona bakın. O zaman öyle bir şey çıkınca ortaya, o zaman senin kendin de çıkıyorsun ortaya. Sen kiminle berabersin? Ona bak. Kimi destekliyorsun? Ona bak sen. Sen siyasetçilere de bak. Sen ekonomistlere de bak. Sen felsefecilere de bak. Sen bütün her tarafa bak. Kalbin kime ısındı senin? Senin kalbinin ısındığı yere bak. Sen Allah düşmanlarına mı kalbin ısındı? Allah dostlarına mı kalbin ısındı? Kime kalbin ısındı?